Hepinize merhaba arkadaşlar. Hay Day Lady kanalına ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tasarım aşamasını artık yolladığımız için oylama kısmına geçeceğiz. Mutlaka dün tasarımımızı yollamamız gerekiyordu. Daha sonra da bugün artık oylamamız başladı. Zaten burada nasıl oy verileceğini vesaire gösteriyor. Burada nasıl yapmamız gerektiğini gördükten sonra bu oylama aşamamızın bitmesine tamamen 6 gün var. Ama ne kadar çok tasarım beğenirsek insanların karşısına o kadar çok tasarımımız çıkacak bizim de. O yüzden mutlaka bu mesela şimdi sıra sıra aşağıda gördüğünüz böyle şeyler var. Bunların hepsini doldurduktan sonra yeniden yenilenecek. Şimdi bakacağız. Tahminim 2 saatti. O yüzden mutlaka beğenmeyi unutmayın. Burada mesela 8 tane bir bildirim var. Hemen bakalım. Şu anda tasarımımı 8 kişi beğenmiş. İnsanların yavaş yavaş önüne çıkıyor. Benim daha ilk beğenilerim. Ben de 6 gün boyunca full beğenmeye çalışacağım ki insanların önüne tasarımım çıksın. Şimdi sırayla şey yapmaya başlayacağım. Tasarımları beğenmeye başlayacağım. Şimdi konumuz neydi? Doğum günü partisiydi. O yüzden hem çok görev tamamlayanları hem de böyle konuyla işte veya konseptle alakalı olanları mutlaka beğeneceğim. Şu anda mesela sağ taraftaki çok gözüme güzel geldi. O yüzden onu beğeniyorum. Bu şekilde beğendiğinizde aşağıki kısımlarda tik oluşuyor. Sonra tamamlanmış oluyor. Ki ekstra olarak da buradan görevleri tamamlamış oluyorsunuz arkadaşlar. O yüzden mutlaka beğenmeyi unutmayın. Mesela ilk ödülümüzü aldık. Daha sonra ne diyor mesela? 10 beğeni al diyor. Şimdi ben 8 beğeni almışım. 10 beğeni aldıktan sonra yeniden yeni görev gelecek. Ben mesela şu anda bir tasarım beğendim. 5 tasarım beğenmem gerekiyormuş. Bu şekilde mutlaka ve mutlaka hem görevleri yapmak için hem de sizler de ekstra olarak beğeni kazanmak için yapmayı unutmayın. Şimdi hem en çok görevi yapanı seçeceğim hem de konseptle alakalı olanı seçeceğim. Mesela sol taraftaki 13 görev tamamlamış ama doğum günüyle ilgili hiçbir alakası yok bence. Yine sağ taraftaki böyle doğum günüyle ilgili bir şeyleri koymuş. O yüzden öyle de beğeniyorum. Şimdi az görev yapanlar da tabii ki de var. Yani herkes karışık kafasına göre, bazıları konsepte uymuş, bazıları uymamış. Mesela bu sol tarafta yine doğum günü pastaları falan var ya, güzelmiş. Onu beğendim. Şimdi sırayla yavaş yavaş gidiyoruz. Bakıyorum 11 görev yapmış. Haliyle hakkını yemeyi sonuçta uğraşmış arkadaşımız. Yani bu şekilde beğendiğinizde gördüğünüz gibi sağ alt tarafta mesela 2 oluştu yine. O da demek oluyor ki biz görevleri de yapıyoruz bu sırada. O yüzden bu şekilde hızlı hızlı sizler de yapmayı unutmayın. Şimdi mesela şu anda yarısını tamamladım. Büyütebiliyorsunuz buradan böyle gördüğünüz üzere. Şimdi hemen 19 görev tamamlamış. Çok iyi bence.
Şimdi ikisi de 11 görev tamamlamış. Bakıyorum ki aslında konseptleri birbiriyle benzer. Yine bana sağ taraftaki daha böyle düzenli geldi. O yüzden onu tercih edeceğim. Şimdi bu şekilde hızlı hızlı beğenilerimizi gerçekleştiriyoruz. Ve daha sonrasında bakın mesela burada 4 tane diyor. 4 tane bildirim. Burada mesela bunları aldık ve daha sonra ne diyor mesela 20 tane şey beğenmem lazımmış. Tasarım beğenmem lazımmış. Hemen buradan devam ediyorum. 20 tane mi? Evet, 5 tane kaldı yani. Şimdi burada mesela tam 5 tane var. Hemen mutlaka tüm şeyleri seçiyoruz. Şimdi bakıyorum mesela. Tamam, bunu seçtim. Daha sonrasında hemen sol taraftan 12 tane görev tamamlanan arkadaşı seçiyorum. Bu 16 görev tamamlamış, gayet iyi. Bu da 16 görev tamamlamış. Yani biraz karışık ama sonuçta görev tamamlamış, hakkını yiyemem. Şimdi 2 tane daha bildirim geldi. Gördüğünüz üzere sonra diyor ki 25 tasarım beğen. Bu şekilde ilerleteceğiz. Şunu da aldık mesela. Şimdi bunlar da tamamlanmış oldu. Hemen buradan bakıyorum. Görevlerimizin hepsi tamamlanmış oldu. Ama bunları tamamlayamamışız mesela. Neden? Çünkü bunlar zaten ekstra olarak Farm Pass'ten alınıyor. Bunlar mesela elmasla alındı. Özellikle bu arabada 90 elmasta falan alınabiliyordu sanırım. Bunları almadığımız için bunlar tamamlanamadı ama diğer görevlerimizi tamamlamış olduk. Şimdi oy ver diyor. Bunlar bitti. Gördüğünüz üzere 2 saat değilmiş de 4 saat sonra tekrardan oylama yapacağız. İsterseniz beklemek istemezseniz de 2 elmas karşılığında sıfırlayabiliyoruz. Şu anda sıfırlamayacağım. Zaten 6 gün boyunca 4 saatte bir alarmı kuracağım ve ne kadar çok beğenirsek buradan o kadar çok bonus ödülleri kazanacağız. Gördüğünüz üzere XP'ler çok iyi, filmler çok iyi. Yani bunları mutlaka değerlendirmemiz lazım. Bu filmlerde ne işe yarıyor? Sağ üst tarafta gördüğünüz üzere burada bir dükkanımız var. Benim mesela 1258 tane filmim varmış. Hem isterseniz mesela şimdi yarın onunla da ilgili video çekeceğim. Yarın kampla ilgili bir hem görevler geliyor, hem katalogdan ödüller, dekorasyonlar geliyor. Hem de burada gördüğünüz üzere dekorasyonları alabiliyorsunuz. Ekstra olarak buradan notaları alabiliyorsunuz. Genişletme malzemelerini alabiliyorsunuz. XP ve altında çok güzel bence değerlendirilebilir. Bu şekilde bunları filmleri böyle değerlendirebilirsiniz. Şimdi buradaki tasarım muhabbetimiz bittikten sonra artık çıkabiliriz. Size hemen bu alanı göstermek istiyorum.
Şimdi bu kısım bitti artık. Daha sonrasında bu kamp tabelaları ve kamplarla ilgili alanımız yarın açılıyor. O yüzden notalarınızı mutlaka biriktirmeyi unutmayın. Bununla da ilgili çok güzel dekorasyon yapılabilir. Mesela salıncaklı ağaç, bazı arkadaşlarımız bu alanı açmadığı için salıncaklı ağaç burada da var mesela. Buradan da alabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere benim salıncaklı ağacım buradaki alanı açtıktan sonra bana geldi. Ben mesela tekrardan almam. Ki baktığınızda da bakıyorum hemen. 190 notaymış. O yüzden şu anda onu almayacağım. Çünkü zaten var. Geri kalan kamplarla ilgili mesela kurbağa kralı da almayacağım. Çünkü zaten zamanında ücretsiz bir şekilde dağıtılmıştı 1 Nisan'da şaka amaçlı. O yüzden onları da almayacağım. Ama kampla ilgili ve bu şekilde dekorasyonları da genişletme malzemelerini ve altın anahtarları da mutlaka değerlendirmeyi unutmayın. Şimdi Grey'imizin son ödülünü artık alıyoruz ve bu doğum günüyle ilgili tüm konseptler hepsi bitiyor. Mutlaka sizler de almayı unutmayın. Zaten Shorts hesabımda hangileri nerede olduğunu rahatlıkla bulabilmeniz amacıyla bir görsel paylaşmıştım. Bunu da aldık. Gördüğünüz üzere hemen buradaki kataloglara bakıyorum. Şimdi bir tane daha tamamlanmış oldu. Buradakinin de hepsi tamamlandı. Buranın hepsini tamamladığımız için 13 doğum günü adlı koleksiyonumuzu tamamladığımız için en sonunda bize tekrardan dekorasyon verdi. Oradaki dekorasyon yine burada yaradı. Gördüğünüz üzere şu anda 14 tane dekorasyonun 8 tanesini yapmış olduk gördüğünüz üzere. Bundan sonrası hepsi işte bu dükkan tekliflerinde çıkıyor zaten bunlar elmas karşılığı. Gördüğünüz üzere bunların ikisi de Farm Pass karşılığında alınabiliyor. Yani sizler de eğer elmaslarınızı harcayarak şunlardan aldıktan sonra 50 adet işte altın anahtarı vesaire alabilirsiniz. Ama benim şu anda almam gereken veya hiç elmas ve para harcamak istemeyen arkadaşlarımızın alacakları bu kadar. Zaten 8 gün 23 saat sonra da bitmiş olacak. Komple artık doğum günüyle ilgili tüm dekorasyonlarımız, her şeylerimiz bitti. Şimdi mesela bir tanesini falan böyle bir alana koymak istiyorum aslında. Şu ortası falan boşluk olsaydı koyabilirdik. Bakıyorum. Şimdilik şunu kaldırabilirim. Şimdi güncel dekorasyonları koymayı sevdiğim için hemen şöyle döndürelim ve şu alana koyalım. Bakıyorum bir fark yok. Tamamdır. Bunun boyutuna bakmak istiyorum. Bu da aynı şekilde. Yani şunu kaldırıp aslında buraya da koyabilirim. Böyle ikisi de gayet uyumlu olsun. Ama bu çok küçük kaldı sanki. Bir tane daha böyle şey yapmamız gerekecek. Beyaz çitlerden hemen bir tane koyuyorum. Depolananlarım da varmış. Bu şekilde şimdilik korkulukları koydum. Bence güncel böyle dekorasyonları koymak benim daha çok hoşuma gidiyor. Zaten dönemsel olarak geldiği için de hemen rahatlıkla şey yapabiliyorum, değiştirebiliyorum. Şimdi başka bakalım ne etkinliklerimiz varmış. Güncel etkinliklerimizi yapmıyorum. Çünkü arkadaşlarımız nasıl tasarımlarımızı yollarız, nasıl işte oylama yaparız vesaire yorumlarda sordukları için bunu bilgilendirme amaçlı çektim. O yüzden bu sadece oylama ile ilgili bir alanda. Bugün yem değirmenleri hızlı üretiyormuş. Hemen bakalım neler üretiyor hızlı. Gördüğünüz gibi tavuk yemi 2 dakikada üretiyormuş. Domuz yemi 9 dakikada üretiyormuş. Hemen bakıyorum. Keçi yemi de 18 dakikada üretiyormuş. Bu tarz şeyleri de eğer derbi göreviniz varsa vesaire işte hemen böyle pratik bir şekilde depolama alanınızda tutmak istiyorsanız bu şekilde bu etkinlikleri de değerlendirebilirsiniz. Onun haricinde Shorts kısmında yine gelecek haftanın etkinliklerini sizlere paylaşmıştım. Gördüğünüz üzere 56 dakika önce de Hayday'in kendi sayfasında paylaşıldı. Çarkıfelek etkinliği var pazartesi günü. Bulmaca parçaları veriyor. Ama ekstra olarak da zaten burada gördüğünüz üzere hemen buradan bakıyoruz. Gelecek kısmından yarın keyifli kamp görev etkinliği geliyor. Bunların karşılığında bize dekorasyon da verecek, retro nota da verecek, genişletme izin de verecek ama en sonunda verecek. Şimdi 10 özel günlük görev tamamlanacakmış. Bu böyle muhtemelen süreli, hani buraya yerel panayır tarzı bir şey geliyor ya ama işte süreyle işte makinaları doldurduktan sonra toplayarak geliyor ya, muhtemelen ondan olacak. O yüzden 10 günlük bir şeymiş. 10 özel günlük diyor aslında ama günlük 10 görev mi yoksa 10 günlük bir şey mi bilmiyorum. Salı günü kamyon etkinliği var. Kamyon etkinliğini de mutlaka yapacağız zaten. Arkadaşlarımız hani soruyor nasıl altın kolayca biriktirebiliriz, nasıl şey yapabiliriz. Mesela salı gününe kadar tüm makinalarınızı hızlı bir şekilde doldurup hepsini depo etmeniz gerekiyor. Burada gördüğünüz üzere işte hepsi mesela tik olana kadar uğraşsanız, hepsini hazır etseniz, tüm mesela malzemelerden 4 ve üstü bir şekilde depolama alanınızda tutsanız sizin için yeterli. Çünkü zaten kamyon etkinlikleri rahatlıkla bu şekilde tamamlanabilir. 2 kat altın verecekmiş. Hemen mesela salı günü başladığında ben de şu anda olsa hızlandırıcı depomda hem fazladan altın depomu kullanırım hem de fazladan XP'mi kullanırım. İkisini aynı anda etkinleştirdiğimizde bu tarz etkinlikler kat ve kat artıyor. O yüzden böyle verimli bir şekilde kullanmak çok iyi oluyor. Eğer hızlandırıcı deponuzda fazladan altın etkinleştirme veya fazladan XP etkinleştirme varsa mutlaka sizler de bunu kullanmayı unutmayın.
Bakıyorum çarşamba günü üretim binası hızlandırma etkinliği varmış. Bu da çok bir etkinlik değil. Hemen pratik bir şekilde oluyor. Perşembe günü çiftlik ziyaretçileri bahçe satışına geliyor. Kullanmadığınız dekorasyonları bu şekilde altına çevirip böyle de altın kazanabilirsiniz. Cuma günü balıkçılık hızlandırma etkinliği ve 3 katı Farm Pass. Çünkü Farm Pass'in bitmesine az bir zaman kaldı. 3 katı Farm Pass tarzı etkinlikleri de getirerek ne yapıyorlar? Kolay bir şekilde bitirmenizi sağlıyorlar. Cumartesi günü kasaba ziyaretçileri etkinliği geliyor. 2 kat XP verecekmiş bizlere. Bu da daha kolay seviye atlamanıza yarıyor. Bu tarz etkinliklerle de daha kolay seviye atlayabilirsiniz. Bu şekilde şuna bakmadım. Sanırım sakin tavşan derbisi veya normal derbi vardı. Hemen şuradan bakmak istiyorum. Evet, bu haftada tavşan derbimiz var. Salı günü geliyor genellikle derbiler. Mahallemizde şu anda sanırım hiç yer yok. Evet, yer yokmuş ama hani eğer sık sık kontrol etmek istiyorsanız veya mahallemize gelmek istiyorsanız etiketimiz de bu şekilde. Bizlere katılmak isterseniz yer açıldığı sürece biz de kabul ederiz. Gerekli seviyemiz de 35. seviye. Videomuz da bu kadardı. Oylamayı mutlaka yapmayı unutmayın. Gördüğünüz üzere 4 saatte bir yenileniyor. Eğer bol bol elmasınız varsa da bekleme süresini sıfırlayıp buradaki görevleri de kolay bir şekilde tamamlamış olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kafanıza herhangi bir soru takıldıysa mutlaka yorumlara yazın. Ben her türlü cevap veriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.